Yani ben e, evlenene kadar Belçika'da yaşamaya devam ettim.
Sonra orada ne oldu? Sen okuyordun ve güzellik yarışmasına mı katıldın?
E, evet, lise sondaydım güzellik yarışmasına katıldığım zaman.
Tamam.
E, tanıyordum.
Ve Volkan'ı tanıyor muydun?
O yaz zaten Volkan'la tanışmıştık. E, böyle bir teklif geldi. Zaten bir ajans e, ulaşmıştı. Ajansla böyle küçük küçük ufak tefek e, modellikler yapmaya başlamıştım. Sonra güzellik yarışmasından böyle bir talep geldi.
Hı hı. Hı hı.
E, ve neden olmasın diye düşündüm ve katıldım.
Peki e, Belçika'da da bizim ülkemizdeki gibi bir şey mi güzellik yarışması? Yani ilk üç güzelden biri olduğun zaman işte önemli bir fotomodel, önemli bir manken ya da istersen ve yeteneğin varsa, burada altını böyle çize çize gideyim ki yanlış anlaşılmasın, ve eğitimini almaya niyetliysen oyuncu olmak gibi meseleyi kolaylaştıran ve yol açan bir şey midir Belçika'da da güzellik yarışması?
Emm, evet, yani, eee, kısmen öyle. Orada daha politik bir, eee, tarafı da var Belçika güzel, güze-, güzellik yarışmasının.
Ha.
Şöyle ki, emm, şimdi Valonlarla Flamanlar var. Orası biraz daha karışık aslında iç yapısal olarak. Eee, ve televizyonda ortak yapılan tek şeydi o dönem Belçika Güzellik Yarışması. Yani hem Valonların hem, eee, Flamanların.
Hı hı.
Çünkü iki farklı kanal, iki farklı kültür. Eee, ortak yaptıkları tek şeydi aslında. Ee, ve o yüzden de politik bir tarafı vardı. Hı. Ve her sene işte, e, seçilen kişi işte Valon olursa Flamanlar tarafından bir eleştiriler alırdı. E, Flaman olursa Valonlar, e, işte eleştire, eleştirir, eleştirel yaklaşırdı.
Oo.
E, ben de <laughs> ben, hayır, ben bayağı eleştirildim aslında ilk etapta.
Seni kimse eleştiremedi. Ya.
Çünkü, e, Belçika tarihinde de aslında ilk, e, göçmen.
Evet.
Yani şöyle ki Belçika doğumlu olmayan bir göçmen.
Evet.
Çünkü ben sonuç itibariyle Belçika, Belçika güzeli seçildiğim zaman yaklaşık bir sekiz dokuz senedir Belçika'da yaşayan bir insandım aslında on dokuz yaşında.
Tabii.
Ama yapısal olarak da Belçika zaten buna çok alışkın bir ülke.
Çok güzel.
Biz daha yeni yeni bu göç-, göçmenle.
Senin için güzel bir şey olmuş aslında bir genç kız olarak.
Evet, evet.
Peki sonra ne oldu?
Sonra, e, sevgiliyiz, evet.
Volkan'la sevgilisiniz bu arada, değil mi? Ne oldu, Volkan'ın tepkisi ne oldu? Çünkü Türk erkeği o arada oynuyor değil mi? Ünlü bir e, futbolcu diyeceğim artık, kaleci ama hani futbolcu diyeyim ben ona, yanlış oluyor mu bilmiyorum, kaleci mi demeliyim.
Tabii tabii. Ka-, evet, futbolcu, kaleci.
Orada nasıl bir bir şey oldu sizin için?
Şöyle oldu, yarışmaya girmemem konusunda Volkan'dan işte, e, şöyle bir tipik bir tepki geldi. Ya ben ya yarışma.
Aa, geldi mi o?
E, geldi. E, ben de peki dedim, madem öyle ben yarışmayı tercih ediyorum.
Aa,
Sonra o bir... <laughs>
çok romantiksin gerçekten. <laughs> Ya ben ya yarışma. Peki yarışma o zaman.
Yok, bu bence bu ilişkide bu, e, duruş, duruş önemli bir şey.
Ya güzel. Tabii ki.
Çünkü, e, onu öyle yapmasaydım, hayır tabii ki de ayrılmadık yani blöf yaptı kendi kendine.
Ne oldu, ayrıldınız mı o dönem? Ha, tamam. Niye o rest çekilmeler yani?
Eee, o da çok gençti, ben de çok gençtim ve dolayısıyla çok, eee, birbirimizi kıskandığımız ve kendimize saklamak istediğimiz bir dönemdi.
Tabii ki. Haklısınız. Ama çok şey değil mi? Şimdi bizi izleyen on sekiz yaşında genç çocuklarımız var. Yani on yedi, on sekiz, on altı. Hep bu restleşmeler oluyor yani. Ve burada aslında genç kızlarımıza şunu söylemek lazım. Genç yaştaki bu restleşmeler ve karar anları sizin geleceğinizi çok etkileyen şeyler. Seven de gitmiyor bir yere. Orada bir kıskançlık var yani. Siz siz olun her zaman, gönlünüzdeki, hayalinizdeki hedefiniz neyse ve o an onun için önemliyse geleceğiniz için kadın olmak, genç bir kız olmak, ayakları sağlam basan bir kadın olarak yaşamaya değer bir hamle ise mutlak ve mutlak onu seçin. Kalan adam zaten sizi gücünüzle sevip kabul edecek adamdır. Giden adam da zaten siz güçlendiğinizde gidecektir. O yüzden ne olursunuz, eminim bu yaş döngülerinde bu restleşmeleri yaşıyoruz. Hepimiz yaşadık.
Ben kesinlikle katılıyorum buna işte.
Değil mi?
Evet, yani oradaki o duruş benim, eee, ilişkimin bütün gidişatını, eee, etkiledi.
Evet.
Eee, yani bunda sebep güzellik yarışması değil. Şimdiki aklımla mesela güzellik yarışması ne diye bakıyorum bu olaylara.
Değil. Öyle değil, öyle düşünmüyorum.
Ama oradaki o duruş, eee, bizim evliliğimiz dahi şu an bile etkiliyor aslında. Yani, eee,
O gün Volkan bildi ki sevdiği kadın hayalleri için hiçbir şeyden vazgeçmeyecek ama sevdiği adamın da yanında durmasını bilecek.
aynen öyle oldu aslında.
Buna evet dedi aslında o yaşta.
Evet, ben ona yanımda olmasını rica ettim. O da sonrasında, eee, aslında hakkını yemeyeyim çok da destek oldu.
Ne güzel.
Onun için de zor bir durumdu çünkü benim çalışma, ııı, şartlarım çok yoğundu bir sene boyunca. Çekimler, açılışlar, eee, sürekli akşam mesela bir yerlere gitme zorunlu olarak, çünkü orada bir, eee, bir sene boyunca bağlı olduğun, eee, bir prosedür oluyor ve onu devam ettirmen gerekiyor ve o beni mesela çok zorladı.
Tabii.
Sonrasındaki o, e, güzellik yarışmaları, kainat güzellik yarışmasına gittim, orada bir derece aldım. Çok çok uzun yıllar sonra Belçika ilk defa derece aldı. Ve sonrasında Dünya Güzellik Yarışması'na artık gitmek istemememe rağmen orada derece aldığım için böyle bir zorlanma durumu oldu ve her defasında çok uzun süreli kamplar.
Hmm.
Ee, benim de aslında baktığım zaman çok, e, yapıma uygun şeyler de değildi. Dolayısıyla belki de devam etmeme kararımı etkiledi bunlar.
Olabilir. Orada zorlandığın için oradan sonra devam etmedin.
Olabilir. Olabilir.
Ama hayatında kamp hayatı hiç bitmedi. Bu sefer de Volkan'ın kampları başladı.
Bitmedi. <laughs> Evet, doğru.
Yani sizin kaderiniz orada yazılmış değil mi?
Çok doğru. Aynen öyle oldu.
Sonra ne yaptınız? Türkiye'ye geldi.
Ee, sonra evlendik ve ben Türkiye'ye taşındım.
Sonra okul hayatı başladı.
Sonrası, e, evet doğru.
Sen vazgeçmedin. Şimdi çok güzelsin, tesciller aldın. Hala yürüdüğün zaman hepimiz dönüp bakıyoruz, öyle bir güzelsin yani. E, ve o sıralar hani hala da öyle gerçi. Hani Volkan çok popüler bir kaleci, çok yakışıklı. Siz böyle prens prenses gibi ülkeye giriş yaptınız. E, gayet hani iyi kazanan bir koca, gayet güzel bir kadın ama hayatından ve Yapmak istediklerinden vazgeçmeyen bir kadın. Ne yaptın gelince?
Evet. Ne yaptım gelince? Önce bir depresyona girdim. Güzel bir.
Sağlam bir depresyon.
<laughs> Sağlam bir depresyon sürecim geçti.
Neden?
Çünkü çok fazla değişiklik oldu bir anda hayatımda. Yani çok küçüksün, on dokuz yaşındasın. Zaten çok, e, kaldırabileceğinden çok fazla bir, e, ne diyeyim, ilgiye maruz kalıyorsun.
Evet.
Artı bunun bir Türkiye boyutu var, Türkiye'deki magazin boyutu var. Magazin olarak, e, çok üstüne geliyorlar, olmayan şeyleri varmış gibi yazıyorlar.
Evet.
Bunlar hiç alışkın olduğum şeyler değil.
Bak benim bile hafızamda kalmış sizin gelişiniz ve yazılma şekli ve hani hiç onları duyguyla konuşmadık ama sen anlatınca böyle aklıma geliyor yani. Çok zor bir süreç, haklısın.
Evet. Yani bütün çevrem değişti, e, yeni bir ülke çünkü her ne kadar Belçika doğumlu olmasam da aslında hayatımı şekillendiren dönemi Belçika'da yaşamış oluyorum.
Tabii.
Yani işte ortaokul, lise, sonrasında Türkiye gibi.
Tabii.
Dolayısıyla öyle bir zor bir dönemim oldu.
Evet.
Ee,
Sıfırdan arkadaşlıklar.
sıfırdan arkadaşlıklar kurdum.
Değil mi?
Ee, okul mesela devam etmek istediğim bir şeydi. Ee, okulla alakalı problemler yaşadım. Çünkü Belçika Güzellik Yarışması'na katıldığımda lise son sınıftaydım ve dışarıdan, e, bitirmek için, e, bir başvuruda bulunmuştum. Fakat Türkiye'ye geldiğim zaman o denklikte geçerli sayılmadı.
Hmm. Tabii.
Türkiye'de lise bir, lise ikiye tekabül gibi bir şey ediyordu o. Ben dışarıdan, e, lise sınavlarına girmek zorunda kaldım.
Aa, bir daha okudun.
Ve bunları, e, tamamen ilkokulda öğrendiğim şeylerle yaptım.
Bravo.
Yani ilkokulda Türkiye'de ne okuduysam.
Çünkü arayı yurt dışında okudun ve başka bir eğitim modelinde okudun.
Evet. Yani sonra üniversite sınavına girdim. Yani aslında o ilkokul temel eğitim ne kadar önemli ben onu fark ettim. Şimdi onun ekmeğini yiyorum. Çocuklarıma da mesela temel eğitim için çok, e, önem veriyorum. Çünkü o ilkokulda öğrendiğim şeyle ben liseyi tekrar buradan bitirdim ve üniversite sınavına girdim. Tamamen hiçbir ekstra çalışma, bir kurs vesaire falan gitmeden.
Neden yaptın Zeynep? Hiç de mecbur değildin aslında diyeceğim ama bu gerçek lafım değil. Yani beni tanıyanlar bilir, ben asla böyle cümleler kullanmam ama hani böyle derler ya, tuzun kuru ne gerek var eğitime? Otur kızım evinde, kocana bak, kocan gidiyor kampa, o arada arkadaşlarınla gez toz. Yani maalesef böyle düşünen bir kesim var ya, buna inat neden bunu yaptın?
E, evet.
Helal olsun bu arada da.
Teşekkür ederim. Ben, e, üretmeyi seviyorum galiba. Yani kendimi yararlı hissede, hissedebiliyor olma duygusunu çok arıyorum. Yani hala bile öyle. Hiçbir şey yapmasam dahi bir şeyle ilgilenip ve, e, ne bileyim doğada vakit geçirip bir şeyler dikmek dahi olsa o bana bir kendimi yararlı hissettiriyor ya. O konu da öyleydi ve zaten evde de çok boş durabilen bir insan değilim ben. E, istediğim bir bölüm vardı, yapmak istediğim bir şey vardı. E, Ve onun için çalıştım.
Ne yapmak istiyordun?
Ee, ben çok severim sinemayı. O yüzden de sinema televizyon okudum.
Evet.
Ee, şimdiki aklım olsa sinema televizyon okur muydum ondan çok emin değilim.
Ne okurdun şimdiki aklın olsaydı?
Ya felsefe veya psikoloji gibi bir şey okurdum sanırım.
Bence sen hala bunu yaparsın.
Belki, olabilir.
Kesin. Ben gireceğim psikolojiye, gel beraber okuyalım. Evet.
Gerçekten mi? Benim de aklımda bu arada.
Evet. Ben üniversite sınavına girip psikoloji okumak çok istiyorum ama bu arada da yeni daha iki gün önce baktım. Acayip güzel felsefe e, şeyleri var. Kulüpleri, kursları, uzun soluklu.
Evet, biliyorum. Çocuklar için bile var.
Çocuklar için de var ama yani onlara bile bence sen dahil olabilirsin.
Evet, var yani inşallah öyle bir, bir şey olursa yapabilirim diye düşünüyorum.
Peki sinema televizyonu okuduktan sonra da çok kıymetli bir başarıya imza attın ama galiba bunu kimse bilmiyor.
Hangisi?
Bir film çektin.
Ee, kısa film çektim, evet, bitirme projesi olarak.
Evet. Kısa film benim için bir film.
Evet.
Çünkü benim için kısa film filmden daha anlamlı bir şey. Bütün anlatmak istediğini bu kadar kısa sürede anlatabilmek ve bunun kıymet bulması, ödül almışsın kısa filminle.
Hı hı. Evet.
Bahseder misin?
Ee, bitirme projemdi o benim ee, ve çok sevdiğim arkadaşım, e, buradan da e, selam göndereyim. E, Ali Elmacı, ressam.
Hı hı.
E, onun sanatına dair ve bir tık da onun hayatından kesitlerin oluşturduğu bir belgesel filmiydi aslında.
Hı hı.
E, onu da işte çok hevesli oluyorsun çünkü hani yeni mezunsun falan, festivallere gönderdim. Yurt dışında üç dört festivalden, üç tane festivalden birincilik, e, dört tanesine de e, selection e, seçildi.
Mansiyon seçildi.
Ondan sonra e, sonrasında da e, bir küçük bir yapım ajansı kurdum. Bir, birkaç projem vardı. E, güzel de gidiyordu. Tam başlayacağız derken pandemi oldu.
Bu cümle hepimizin hayatında var değil mi? Tam olacaktı ki pandemi oldu.
Tam olacaktı ki pandemi oldu. Ben de böyle işaretleri takip ederim hayatımda.
Evet.
E, çünkü yapım ajansı yönetmek e, benim o kreatif alandan çok çıkmamı sağlamıştı. Çünkü orası tamamen ticari bir boyuttu ve biraz e, tüccar kafasında olman lazım.
Hmm. Başka kaygılar girdi. Evet.
E, o olaydan çok zaten hoşlanmamıştım. Çünkü kendimi e, kreatif anlamda e, etkili hissetmiyordum. Dolayısıyla dedim ki ya bunda bir işaret vardır herhalde. Neyse ajansı falan kapattım. Sonrasında tam o esnada pandeminin e, ortalarında e, Birol Bey'den böyle bir e, seksenlerde oynar mısın gibi bir teklif geldi.
Hı hı.
E, sonrasında da öyle bir oyunculuk deneyimim oldu.